5 kişi de çıkar, 6 kişi de.
Belgen nerede sen? Başkanım bir belge şeyini alsın.
Tamam. Söyleyeceksiniz.
Ben öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için. Ben geçmişte 25 yıllık bir kamu hizmetim vardır. Bu bürokrasideki tecrübem ve deneyimimden dolayı kendim büyüdüğüm, doğduğum Karaköprü ilçesine hizmet için bu göreve talip oldum. İnanıyorum ki bu görevi üstlenmemiz halinde, bu görevin bize tevdi edilmesi halinde Sayın Başbakanımız tarafından Karaköprü halkının desteğiyle, ortak akılla, halkımızla beraber, Karaköprülerle beraber güzel bir Karaköprü gelecekte beraber inşa edeceğiz. Karaköprü'de gelecekte biz planlamalarımızı yaparken 1-2 yıllık planlamalar değil de 50 yıllık planlamalarımızı yapacağız ki Karaköprü'nün 2053 yılındaki istatistiklerini çıkararak, nüfus potansiyelini göz önüne alarak biz planlamalarımızı ona göre yapıp gelecek nesillere fazla sorun bırakmamaya çalışacağız. Modern, yaşanılabilir, uygar, oto yolları, sağlık tesisleri, eğitim tesisleri, ulaşım sorunu olmayan, otopark sorunu olmayan, sosyal, kültürel eğitim tesisleriyle hiçbir sorunu olmayan bir Karaköprü'yü gelecek nesillere bırakmayı düşünüyoruz. İnşallah bunu hep birlikte inşa edeceğiz. Ve bilhassa toplumda şu anda herkesin bütün işlere katılımını sağlayacağız. Kadınlarımızı, gençlerimizi siyasette, sosyal hayatta, istihdam hayatına hepsine katılımını sağlayacağız. İnşallah bunu gelecekte de hep beraber göreceğiz. Size hepinize teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, bize katkıda bulunduğunuz için, bugünümüzde bulunduğunuz için sağ olun, var olun. Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyorum tekrar. Ona da zahmet verdik.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Dur, dur, dur.
Bırakmayan Karaköprülü hemşehrilerimize, dostlarımıza, büyüklerimize hepsine teşekkür ediyorum. Biz